Merhabalar, bir arkadaşımız Ülker sormuştu. Hiç yapmış mıydım hatırlamıyorum Ülker videosu. Şimdi Ülker de tabii krizden sonra çok böyle V şeklinde toparlayıp hani daha da böyle üstüne koyan bir şirket. Yani trend yukarı, onu söyleyeyim yani. Trend zaten başka ne olabilir ki şu görüntüde, şu tabloda. Trend yukarı, biraz açı yapmış. Yani şurada bir küçük bir çanak tamamlamış. Evvela biz işe başından bakalım da. Şimdi oralara geçmeden. Şimdi burada bir çanak vardı tamamlamaya çalıştı Ülker'in. Biraz da yamuk koydum galiba ama. Şöyle neyse. Bir çanak yaptı krizden sonra. Bu çanağı tamamladı. Aşağıdan da kulbunu yaptı. Hemen. Yani şöyle aşağı yönlü bir kulp da yaptı. Ve çanak kulp formasyonunu bitirdi. Bütün dirençleri mirençleri de kırdı. Şimdi diyeceksiniz ki Ülker'de daha ne var? Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Ülker artık şu grafiği Ülker'e şey olarak bakmamızın bir anlamı yok. TL olarak. Teknik analizde. Çünkü arkamızda emsal bir fiyat yok. Gördüğünüz gibi. Yani bu arkadaş 5 dolarların 6 dolarların kağıdıymış. Ne yapacağız? Şimdi Ülker'i tabii artık dolar olarak bakacağız. Onu da hemen bir ona geçelim. Biz bunu bırakalım artık. Burada çünkü bir şey bitti. Biz geçmişe bakıyoruz teknik analizde. Evet. Şimdi hani Ülker zirveye geldi diyenler vardır. Artık burası en zirvesi. Burası zirvesi mirvesi değil. Şöyle bakalım. Bir de grafiğe. <laughs> Gördüğünüz gibi. Yani 7 dolarları görmüş, 8 dolarları, 9 dolarları görmüş bir kağıttan bahsediyoruz burada. Ülker'in grafiği budur. Yani burası zirvesi falan değildir. Şimdi peki ne olur? Tabii yıl sonu tahminleri var. İş yatırımın veya diğer yatırım firmalarının, onlar 30 lira üzerinde gösteriyorlar. İşte 31.90 mıydı 60 mıydı iş yatırımda. Baktığınız zaman diğer yatırım firmaları da öyle. Yani genellikle 30 liranın üstü hedef veriyorlar. Yıl sonu hedefi arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani iş yatırım yarın olur demiyor. Yıl sonuna bu fiyat olur diyor. Çünkü onu yanlış anlayıp hemen yarınaymış gibi bir şey var. Olur mu gibi böyle düşünceler oluyor. Bundan sonrası şurada bir direnci var. Ve çanağı yapmaya devam ediyor. Oraya baktığınız zaman o büyük çanağı da devam ediyor. O direnci 4.06'da. Şu an 3.80'de, 3.80 4.06 arasında bir şey yok.
Hani ara bir kademesi yok Ülker'in böyle çok takılacağı. Hani sayarsanız belki şu 3.96'yı görürsünüz. Şurada bir ufak bir tepkisi var. Ama çok yani düşüşte çok ufak bir tepki, yani çok yatay bir tepki hatta öyle söyleyeyim. Oraya hani bir şey direnç olarak belirlemiyorum ama ara seviye olarak 3.96'da takip edilebilir tabi. Ama şurası ki buranın arkası da var çünkü. Şöyle baktığımız zaman biraz oturtayım tam olarak. Şöyle gövdeye alalım bunu. Şöyle yani arkada da buralarda hep bir şey olmuş. Yani 4 dolar civarında bir dirençle karşılaşmış. Yine 4 dolar civarı bir dirençle karşılaşılabilir. 50-200 cross'una doğru bir gidiş var Ülker'de. Yani şuradan bakarsak TL olarak bir de öyle TL olarak bakayım da orada kırdı, cross'u çoktan yaptı diye sanki hatırlıyorum. Cross zaten hiç 200'ün altına düşmemiş de dolar olarak ama 50-200 cross'una doğru Golden Cross'a doğru bir gidiş var. Şöyle bir daha açalım. Yani Ülker çok beklentilerin olduğu bir kağıt genel olarak. Yanlış tuttuk, niye bastık? Ülker beklentilerin olduğu bir kağıt. Yani piyasada güvenilen, sayılan, sevilen bir kurum ve hani dolar olarak baktığınız zaman grafiğe daha yolun başında görürsünüz. Tabii uzun vade olarak söylüyorum. Ben bugünden yarına değil. Ama Türk ekonomisine bağlı. Onun dışında Fibo seviyelerine bakalım. Buradaki düzeltmeler ne olur? Şurada bir kırmızı bir sarkan bir gölge var. Alalım, onu da alalım. 3.94, yani 14 sent daha gerekiyor. 0.786'da 3.94 var. Bu önemli bir seviye. Fibo'da bir üst artık düzeltme seviyesine, kanalına geçecek. Şimdilik zaten oraya gelmiş aşağı yukarı. Neymiş yükseği, onu da bakalım. 3.92, yani orası da 3.94. Hatta ben tam çizmediysem belki o 1 sent de fark edebilir. Şöyle bir daha bakayım. Gerçi tam yerleştirmişim. Oraya çarpmış dönmüş diyelim biz o seviyeye. Şimdi tekrar test eder mi? Test ederse geçer mi? Geçerse önemli. Neye bakacağız? Geçerse 3 dolar 94 sente Burayı bir destek haline getirebilecek mi? Şimdi kağıtların düzeltmeleri olur. Bu kadar hızlı tırmanan kağıtların. Yani bir soluklansın ya, bir nefes alsın. RSI aşırı alıma gelmiş, biraz aşağı sarkmış. Bu anormal bir şey değil, onu söyleyeyim. Dolayısıyla hani onun için söylüyorum, bu 3.94 seviyesi önemli. Ülker için. Dolar olarak bahsediyorum. Oraya gelip orayı destek haline getirirse direnci burada. 4.06. Yani kademe kademe bakılacak şeyler bunlar. Ondan sonra zaten 4.30 var. 4 dolar 30 sent var. Kağıt güzel, güvenilir bir şirket. Tekniği güzel, gıdacı, işte pandemiden etkilenmeyen bir sektörde ya da çok fazla etkilenmeyen bir sektörde, öyle söyleyeyim. Yani çok sınırlı olur olursa da pandeminin gıdaya, ki olmadı bugüne kadar bir etkisi. Bunun dışında Ülker için söyleyeceğim başka bir şey, dikkatimi çeken başka bir şey yok. Yani unuttuğum bir şey de yok. Varsa unuttuğum bir şey siz yorumlara yazarsınız. Şirket özelindeki haberleri bilmiyorum. Hani onları kendiniz takip edin. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Hepinize iyi akşamlar dilerim.